Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Solanium'da çıkacak olan ön satış Cryowar projesini anlatacağım. Öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen ve yorum bırakan bir kişi yüz T L değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videomuza geçelim. Solanium bu ön satışı bugün yayınladı. Ön satışa katılım iki şekilde olacak. Birincisi Solanium stake ederek, yani yatırımlı bir şekilde katılabileceğimiz ön satış. Diğeri de çeşitli sosyal medya görevleri yaparak herkesin katılabileceği bir ön satış. Ben herkesin katılabileceği ücretsiz olan katılımı anlatacağım. Bunun için öncelikle Sollet cüzdanı açmanız gerekiyor. Sollet cüzdanı nasıl açılır her videolarda gösteriyorum ancak yine bu videoda da göstereyim. Arama kısmına sollet nokta i o yazıyoruz. Yine açıklama kısmına da buranın linkini bırakacağım. OK'ye tıklıyoruz. Burada bize kelimeler veriyor. Bu kelimeleri kopyalıyoruz ve kimseyle paylaşmıyoruz. Bunlar sizin kimseyle paylaşmamanız gereken özel kodlar. I have'e tıklıyoruz. Dosyayı indiriyoruz. Continue tıklıyoruz. Buraya az önce vermiş olduğu kelimeleri yapıştırıyoruz ve tekrar Continue tıklıyoruz. Buraya bir şifre belirlememizi istiyor. Şifremizi belirliyoruz. Bu şifreyi de kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Cüzdana her girip çıkarken bu şifreyi kullanacaksınız. Create Wallet dediğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi artık bir Sollet cüzdanı edinmiş oluyorsunuz. Şimdi artık buradan sonra açıklama kısmındaki referans linkime tıklayıp Connect Wallet'a tıklıyorsunuz. Buradan Sollet'i seçiyorsunuz. Buradan Connect yazan butona tıklıyorsunuz. Aşağı kısımda bir pencere daha açılıyor. Buradan Approve ediyorsunuz. Ve artık cüzdanınız Solanium sitesine bağlandı. Şimdi buradan Register for Whitelist diyeceğiz. Burada katılamayacak ülkeleri gösteriyor. Anladım ve kabul ediyorum diyorsunuz. Register'a tıklıyorsunuz. Burada insan doğrulamasını geçmenizi istiyor. İnsan doğrulamasını geçiyorsunuz. Ve insan doğrulamasını da geçtikten sonra başarıyla whitelist'e katıldınız. Bir ticket'ınız oldu. Ekstra dört ticket daha sosyal medya görevleri yaparak kazanacağız. Buradan Telegram görevlerine tıklıyorum. Burada cryowar Telegram grubuna katıl diyor. Join'e tıklıyorum. Telegram grubuna girdikten sonra insan doğrulamasını geçmem için bir butona basmamı istedi. O kısmı atlamayın. Buna katıldım. Next Task'e tıklıyorum. Solanium grubuna katıl diyor. Buna katılıyorum. Ve Solanium grubuna da katıldıktan sonra bir ticket daha kazandım. Şimdi Twitter görevlerini yapacağım. Bunlar bana üç ticket kazandıracak. Buraya tıklıyorum.
Cryowar'ı takip et diyor. Ben daha önce takip etmiştim. Ben de şu an çıkmıyor. Solanium'u takip et diyor. Ve burada göstermiş olduğu retweet etmemi istiyor. Bunu alıntılayıp daha sonra linkimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bu butona tıklıyorum. Alıntı tweet'e basıyorum. Buraya herhangi bir şey yazıyorum. Tweet'leye tıklıyorum. Ve alıntıladıktan sonra bu kısımdan U R L'sini kopyalayıp gerekli kısma yapıştıracağım. Submit'e tıklıyorum. Ve Twitter görevlerinden de üç ticket kazandım. Toplam beş ticketim oldu. Bu ticketlar ne işime yarayacak? Whitelist başvuruları kapandıktan sonra rastgele kişilere ön satıştan alım hakkı verecek. Artık buradan sonra ticketlarınızı bu kısımdaki referans linkinizi paylaşarak arkadaşlarınızla kazanabilirsiniz. Şimdi biraz projeyi inceleyelim. Proje dao oylama, N F T, DeFi ve Play to Earn karışımı bir blockchain oyunu. Cryowar sınırsız birçok blok zincirli ortaçağ metaverse yaratmayı hedefliyor diyor. Özellikleri arasında Unreal Engine üzerine inşa edilmiş Solana tabanlı N F T, P V P hızlı tempolu bir metaverse oyunu olduğundan bahsediyor. Hem mobil hem de bilgisayarda oynanabiliyormuş. Cryowar üç yıldır geliştirme aşamasındaymış. Ekibi Amazon, Coca-Cola ve MySQL gibi şirketlerde çalışmış. Play to Earn yani oyna kazan şeklinde ilerliyor oyunun mantığı. Buradan Cryowar'ın ekonomisini görüyoruz. yüzde kırk beşi staking ve rewards'a ayrılmış. Bu güzel bir oran. Ve yüzde yirmisi de marketing ekosistemine ayrılmış. Bunlar projeyi güçlendirmek için güzel oranlar. Private satış ve tohum satışları oldukça az. Bu kısmı güzel, ilgimi çekti. Takım kendine yüzde on iki ayırmış ve yüzde iki de reklama ayırmışlar. Burada yol haritasını görüyoruz. Şu an iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekteyiz. Pazarlama ve airdrop kampanyaları yapılıyor. Özel jeton satışı yapılacak ve beta sürümü başlatılacak. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde de B S C entegrasyonlarından falan bahsediyor. Bu güzel bir şey çünkü birden fazla kitleye hitap etmesi açısından önemli. Ve iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde yüz bin dolar ödüllü şampiyonaları falan varmış oyunun. Ekibin LinkedIn profillerini inceleyebilirsiniz. Bu kısımda ekibiyle ilgili bilgiler vermiş. Bunları okuyabilirsiniz. Ve yatırımcıları arasında yine A O T yirmi bir Capital, Master Ventures gibi kapital firmaları var. Videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Dilerseniz açıklama kısmındaki Telegram yardımlaşma grubumuza katılabilirsiniz. Anlık fırsatları paylaştığımız Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.